BusinessHT Manşet'ten herkese günaydınlar. Ben Ece Maat. Haftanın son işlem gününde yanımda Bloomberg HT araştırma analisti Sevcan Dedeoğlu Ersözlü var. Sevcan, günaydınlar.
Günaydın.
Seninle dün sabah burada yayını yaparken enflasyon raporu toplantısı başlamıştı. 10.30 sularında başladı ve sonrasında zaten konuşulacağını bekliyorduk. Enflasyon tahmininin aslında değiştirilmemesi en çok konuşuldu. Sonrasında ekonomist yorumları geldi. Bazıları stratejik açıdan doğru buldu. Bazıları hala sonraki toplantılarda bir Revizyon bekliyorlar ama genel olarak piyasaya da baktığımızda bir günlük aranın ardından pozitif kapandığını, yeşillerde kapandığını görüyoruz.
Hı hı.
Bugün de pozitif açıldı. İstersen oradan başlayalım konuşmaya.
Hı hı.
Piyasalarda risk iştahı nasıl Türkiye tarafında?
Evet, aslında ifade ettiğim gibi enflasyon raporu ve buradaki konuşmalar hem de Merkez Bankası Başkan Yardımcılarının da konuşmasıyla beraber aslında bir hani ekip halinde buradaki mevcut politikada ilerlenmesi gerektiğine dair güçlü ifadeler aslında piyasa tarafından satın alındı ve hoş karşılandı. Piyasa yükselerek kapattı ama gün içinde gelen yorumlar da yine olumluydu.
Hı hı.
Baktığımız zaman da biz burada 2024 sene sonu enflasyon tahmininin sabit bırakıldığını görüyoruz. Ama enflasyon şiddetlenirse, enflasyon beklentilerinin üzerinde artarsa hani gerekli adımların atılabileceğine dair bir ifade var. Şu andaki adım aslında faiz artırımı gelmeden hem sözlü yönlendirme hem de miktarsal sıkılaştırma adımları ile beraber devam edeceğe benziyor. Ama biz bundan sonra neyi takip edeceğiz? Tıpkı Amerika'da yaptığımız gibi aslında beklenen enflasyon oranı beklentiyi aştı mı aşmadı mı bunu tartışarak izleyeceğimiz bir sürece giriyoruz. Daha aslında hep böyle veri odaklı merkez bankaları olduğunu konuşuruz. Bizim tarafta da aynı süreci başlattığımız için aslında araştırma tarafında olan insanlar için de olumlu. Piyasanın beklentileri açısından da yine olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Yine dün aslında baktığımızda biz hep yabancı yatırımcının tahvil ve borsa hisse senedi alımlarını takip ediyorduk. Burada hisse senedinde alım olduğunu 132,5 milyar dolarlık, tahvil tarafında 14,5 milyar dolarlık bir satış olduğunu görüyoruz.
Evet, dün geldi.
Ama borsada yabancı takas oranına baktığımızda da %37,5 seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz ki bu geçtiğimiz sene bu oran %27 bandına kadar rekor düşük seviyelere inmişti. Dolayısıyla bunların hepsi bize olumlu bir paket, olumlu bir eğilim sunuyor yabancı yatırımcı nezdinde de. HSBC'den aslında gelen bir rapor oldu bu enflasyon raporu sonrasında. Onların da görüntü enflasyon raporu sonrası ve başkanın sunumu sonrasındaki görüşleri olumluydu. Onlar da aslında bundan sonra takip etmek için biz de hani verilere bakacağız ve buradaki hem söylem hem veri bazlı incelemeye devam edeceğiz gibi bir mesaj var. Terminal ekranımızın önüne gidebiliriz.
Evet, terminalden bakalım detaylarına.
O süre zarfında ben de aslında birkaç tane şirket haberi var. Bugün Borsa İstanbul'da belki de fiyatlamaları değiştirebilecek, pozitif ayrışabilecek. Onları da aktarmaya çalışırım. Borsa İstanbul 8950 endeks seviyesinde şu anda aslında günlük fiyatıyla görüyoruz biz. Dün %1,20'lik bir yukarı yönlü hareketlilik sağlamıştı. Dünkü kapanıştaki hacim 120 milyar TL bandındaydı. Aslında kuvvetli diyebileceğimiz 100 milyarın üzerinde aslında kuvvetli diyebileceğimiz bir alım vardı.
Hı hı.
Ve baktığımızda endeksin bize haftalık getirisi %3,5 bandında. Aylık bazda ise %15'in üzerinde bir getirisi var ve sene başından itibaren Ocak ayında dahil ettiğimizde %20'ye yakın bir getiri sağlamış durumda. Dün en çok hangi hisseler yükseldi diye baktığımızda yine çift taneye yakınsayan fiyatlamalar var. Bunlar başında Ülker çekiyor. Ülker %9,97'lik bir yükseliş sağlamış. Ve aslında uzun zamandır negatif ayrışan gübre fabrikalarının 9,94'lük bir yukarı yönlü gittiğini gördük biz. Bu aslında tersten, negatiften olumluya dönen bir şirketti. Borusan yatırımında yine %9,94'lük bir yukarı yönlü hareketliliğin olduğunu gördük. Ama Ülker'i andığımız üzere en çok getiriyi bize aslında gıda endeksinin sağladığını gördük. Ve periferisinde aslında bankacılık endeksinin yatay Sanayi tarafında ise 1,67'lik bir kazanç getirisiyle beraber aslında günü kapattığını gördük. Dün TAV'dan bir haber almıştık. Aslında Türk Hava Yolları da zaten baktığımız süre içerisinde 2 hafta içerisinde aslında yükselişiyle beraber puan bazlı Borsa İstanbul'a katkı sağlayanlar arasındaydı. Ocak ayında dair yolcu verilerini açıkladılar ve Ocak 2023'e göre %18'lik bir artış var. Dolayısıyla bu da bugün borsa tarafından aslında sevilebilecek, borsanın fiyatlamayı sevdiği bir haber olabilir. Europower Enerji'nin bir haberi var. O da aslında 1,8 milyon euroluk bir trafo siparişi aldı. Buradaki aslında bir hem finansman hem de büyük miktarı dikkat çekiyor. Dolayısıyla hani Borsa İstanbul hem şirket bazında dünkü aldığı enflasyon raporu bazında pozitif yükselişine devam ediyor. Burada 9000 endeks seviyesine de aslında ramak kaldı diyebiliriz.
Evet, gün içinde daha da yaklaştı. Dün gün içi rekorunu da kırdı.
Evet, hem gün içi rekoru hem de kapanış fiyatı olarak da bizim için bir rekordu.
Hı hı.
Aslında Borsa İstanbul'a ait bir tane grafiğimiz var. Onu da alabiliriz. Çünkü orada aslında biz şu anda 9000 endeks seviyesini göreceğiz ekrana gelecek olan grafikte ama yandaki kısımlar tam olarak çıkmamış galiba. Ama telefondan söyleyebilirim onu.
Evet, telefondan bakalım.
Şöyle söyleyelim. Eğer Borsa İstanbul 9000 endeks puanına ulaşırsa, evet geldi.
Heh, çıktı şimdi Sevcan.
Böyle bir infografiklerde değişik nedir?
Böyle bir sıkıntı olabiliyor.
Canlı grafikler olunca bazen yayında ister istemez karşımızda görebilince heyecanlanabiliyoruz tabii ki. Ama infografik olması yine ayrıca onun güzelliğini gösteriyor. Borsa İstanbul 9000 puanına yaklaşırsa, endeks puanına yaklaşırsa aslında bizim gördüğümüz aracı kurumların tahminlerine yakınlaşmış oluyor. Şu anda 9000 değil, ramak kaldı seviyemizde. Hemen bunları hatırlayalım. Ortalamasına baktığımızda aslında yurt içindeki büyük aracı kurumların 2024 sene sonu tahminleri yaklaşık olarak 11.600 bandından geçiyor. Garanti Yatırım 11.500, Yatırım Finansman 11.400, Yapı Kredi 11.500, Oyak 11.800 ve en yüksek olarak burada 11.900 endeks seviyesini ve bir öncekinde Tera Yatırım'dan geldiğini görüyoruz.
Tera yatırım.
Dolayısıyla aslında başlangıç noktasından hani o hedeflere doğru giden bir eğilimdeyiz ama bu tahminler 2024 sene sonu için yapılmıştı. Biz şu an daha Şubat ayının başındayız. Bunu not düşmekte fayda var. Ve ortalama olarak dedik 11.600. Bunu eğer biz sene sonunda tahmini olarak dolar TL paritesinin de 30 küsur bandında kaldığını görürsek enflasyon raporunda, eğer bunu da böldüğümüzde bize 3,10'luk bir dolar endeks fiyatı da karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla baktığımızda hani hep konuşuyoruz dolar zirvesine yaklaştı mı diye dolar bazında.
Dolar bazında. Hı hı.
Burada 290 bandındayız, 2,90 bandındayız. Burada da zirve bizim için 3,10 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bir kulağımızda küpe kalsın, hep böyle yaklaşmak istiyoruz o 3 seviyesine ama
Dolayısıyla yıl sonunda oraya da geçilebilir. Eğer tahminler böyle giderse ve 30 seviyesinde kalırsa.
aslında geçilebilir mi yoksa o seviyeye yaklaştıkça satış dalgasına mı gelebilir?
O da olabilir, doğru diyorsun.
O da var. Çünkü hani özellikle de dolar bazlı neye takip ediyoruz? İşte yabancı yatırımcı gerçekten hani geldi mi ve aslında hani zaten hani dolar bazındaki getiri performansıyla beraber kendimizi yurt dışındaki borsalara göre fiyatlıyoruz. Bu açıdan da bizim için önemli ve mevcut içerideki yabancı yatırımcıların aslında hani biz şu an stokların arttığını görüyoruz. 32 milyar dolarlık bir Hisse senedi stokları var. 2,8 milyar dolarlık da bir tahvil pozisyonları var. Bunları satma eğilimine gelirler mi? Ne zaman karlı noktalara gelirler noktasında da burada karşımıza çıkıyor. Terminal ekranımıza geri dönebiliriz. Buradaki veriler üzerinden konuşabiliriz.
Şimdi ABD tarafına dönelim. Orada da Fed guvernörlerini her geçen gün konuşmaya devam ediyoruz. 3 aşağı 5 yukarı da aynı mesajları veriyorlar. Dün Barkin'in konuşması vardı. Barkin de daha erken olduğunu söyledi. Bir yandan bunu takip ediyoruz. Bir yandan S&P'nin rekor tazelemesini takip ediyoruz. Burada şu anda ne fiyatlanıyor? Daha S&P'de yukarı yönlü hareket devam eder mi?
Aslına baktığımızda 5000 endeksini denedi gün içinde. Gün kapanışına 4998'de gerçekleşti. Aslında bir tarihi rekor gerçekleşmiş oldu. Haftalık kapanışta biz burada eğer pozitif eğilimi görürsek bugün de 15 haftadır üst üste yükselen ve kendi tarihinde kırmış olan bir eğilim göreceğiz. Momentumun düştüğünü konuşmuştuk burada. Alıcım hani gün içi grafiklerde alım hacmi o kadar veya alım iştahı yukarı yönlü primlenme o kadar olmuyor. Ama yine ne olursa olsun gün sonunda pozitife dönmeye devam ediyor. Nasdaq ve Dow Jones'ta da dün yine pozitif getirilerin olduğunu gördük. BlackRock'ın bir raporu vardı. Aslında onlar da hani pozisyonlarını arttır gibi bir eğilime, yani daha da aslında boğa diyebileceğimiz pozisyona geçmiş durumlarda. Dün neyi takip ettik? Tahvil ihraçlarını takip etmiştik ABD cephesinde. Burada ne oldu? Rekor bir miktarda aslında talebin geldiğini gördük.
İlgi.
Bundan sonra yükselişlerin sınırlı kaldığına dair ifadeler vardı. Dün ABD hazinesinin başındaki kişi aslında Janet Yellen'ı takip ettik. O da bize bir yıl önceki bankacılık krizi ile ilgili aslında bankacılık komitesi önünde ifade vermişti. ABD ekonomisini aslında şu anda ve ABD borsalarını aslında aşağı yönlü çeken küçük ölçekli bir banka aslında New York Bancorp Bankası'nın %18 hatta %30'a düşen fiyatı ve periferisinde Moody's'in aslında burada yatırım yapılamaz seviyeye çektiği notu ve bankanın elindeki aslında ticari gayrimenkullerin zarar görmesi nedeniyle bankanın zarar görmesiydi. Buna dair gelen açıklamada aslında Yellen şu ifadeyi kullandı. Stres var, devam ediyor. Küçük bankalar bu sorunu yaşayabilir ama her şey kontrol altında mesajını vermiş oldu. Dolayısıyla buraya bir miktar daha hassas olabilir piyasa. Hani buradan gelebilecek bir haber akışı çok daha aslında şu andaki olumlu fiyatlamayı bozucu etki gösterebilir. Bunu söyleyebiliriz. Tabii dolar güçlenişine, güçlü konumuna, daha doğrusu 104 seviyesinin üzerindeki konumuna Kasım'dan bu yana yükseldi ve oradaki konumunu korumaya devam ediyor. Euro dolar baskılanıyor ve aslına baktığımızda Avrupa borsalarının için çok yeni bir haber yok. Sadece burada ne var? Dün aslında Maersk isimli bir deniz şirketinin, deniz transit şirketinin bir açıklaması geldi. Onun ardından %15'e yakın bir düşüş kaydettiğini gördük Maersk hissesinin ve aslında periferisinde yine küresel denizcilik şirketleri Hapag-Lloyd ve Nordsea'nin de düşüş kaybettiğini gördük. Bu neye bağlı? Aslına baktığımızda yine Kızıldeniz krizine bağlı olduğunu görüyoruz. Maersk'in açıklaması şuydu: bu kriz büyüyor, çok fazla parti işin içerisine dahil oldu ama krizi kim çözecek, ne zaman çözecek bir fikrimiz yok ve biz 2024'teki bu deniz Ticaretimizden gelirlerimizin azalacağını, %2,5 yani 2,5 ile 4,5 aralığında bir bant içinde kalacağını, azalma değil de aslında bu bant aralığında kalacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla bu da bizim için bir risktir açıklaması geldi. Dediğim gibi Maersk'ın açıklaması Stok 600'ünde negatif kapanışına ve periferisinde diğer küresel denizcilik hisselerinin de aşağı yönlü hareket etmesine sebep oldu.
Hı hı.
Asya tarafında tabii manşete de yazdık, Asya borsaları tatile çıktı diye.
Orası da biraz karışık seyrediyor değil mi? Hı hı.
Önümüzdeki 6 gün aslında Çin borsasında bir miktar daha az konuşacağız ama bu sefer onlar yokken önemli verileri takip edeceğiz. Önümüzdeki hafta ABD enflasyon verisi var. Çin tatildeyken o veriyi takip ediyor olacağız. Hep genelde verilerin hani akşam seansındaki verinin sabah veya sabahki olan olayın akşam seansında ABD etkisini takip ediyorduk. Bu sefer daha tek bazlı olacak. Burada pozitif ayrışan Japonya kalmaya devam ediyor. Onun dışında baktığımızda CSI 300'de ve Kospi'de yeşil grafiklerin olduğunu görüyoruz ama 6 günlük bir ara içerisindeyiz. Bunu da yeniden notunu düşmüş olalım. Ve petrol
İstersen evet kısaca emtiaya da bakalım. Sonra
da evet aslında söyleyelim.
bunu
Hızlıca geçelim. Mevduat faizi tarafına da hemen toparlayalım. Brent petrolde yukarı yönlü bir atak görmüştük. Neden? Aslında burada yine Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlerin etkisi. Aslında bir barış ateşkesinin olmayacağı haberi buradaki petrolü yeniden yukarı yönlü hareket ettirmişti. Doğalgazla biz aşağı yönlü trendin hala devam ettiğini görürken Brent petrol cephesinde %80 dolar seviyesinin üzerine çıkmıştık. 81.50'yi gördü. Şu anda hani yatay negatifti ama fiyat 80 seviyesinin üzerine çıktı ve aylık getiride %5'in üzerindeyiz. Ham petrole baktığımızda burada da 76 dolar seviyesindeyiz. Aylıkta yine 5,45'iz. Dolayısıyla daha ilk 10 günü tamamlamadan %5'lik bir getiri var. Bu da risk unsuru olarak piyasaların fiyatlamasının içerisinde dahil oluyor.
şimdi istersen bir önceki daha demin gördüğümüz grafiğe gelelim. Bu da çok konuşulan bir konu. Mevduat faizlerinin 50'nin altında kalması ve hatta bunun borsaya yansımaları ve şu anda 51'e tırmandı diyor. Ne dersin?
Evet. Hemen notunu düşelim. 2 Şubat 2024 tarihi itibariyle biten haftanın verisi bu.
Hafta için, evet.
Dolayısıyla aslında biz geçtiğimiz hafta yeni Merkez Bankası Başkanı ile beraber neyi takip ettik? ZK adımını takip ettik. Burada aslında hani bankaların mevduat faizlerini arttırıp kredi faizlerini düşürebileceğine dair bir piyasa okuması gerçekleştirmiştik. O adımdan önce, dolayısıyla buradaki gördüğümüz %51 ZK adımından önce, şimdi beklenen acaba %51'in de üzerine çıkabilecek bir mevduat faiz oranı olacak mı olmayacak mı? Hani piyasada bunu takip edeceğiz. Ama ne var? Baktığımızda biz kredi faizlerinin aslında bir miktar aşağı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. 60,7'de ticari kredi faizlerinin yukarı yönlü tırmandığını görüyoruz 54,2'de ve mevduat faizinde %51 bandında olduğunu görüyoruz. Hep nedir? İşte mevduatın Yani riskli almak istemeyen hani Borsa İstanbul mevduata yüzünü döner mi? Burada bir aslında satış dalgası, bir tarafa mevduata giriş, bir tarafa borsadan çıkış olarak algılanır mı? Önümüzdeki haftanın gündem maddeleri arasında aslında Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesi de olacak. Borsayı hep ne diye konuştuk? İşte Avrupa Birliği ve Amerika ile ilgili olan haberleri seviyor ve bizim aslında bir miktar daha o eski hani Batı güçleri beraber olan işbirliği haberleri pozitif yansıyor. F-16'da aslında yine borsanın fiyatladığı haberlerden bir tanesiydi. Burada biz eğer hani rotada ve uluslararası manşetlerde işte Türkiye-Rusya yani işbirliği ve aslında hani buradan gelebilecek olan negatif bir haber akışı Batı ve ABD cephesinden görürsek borsa bunu bir miktar negatif fiyatlayabilir. Dolayısıyla uluslararası ilişkiler gündeminin yeniden borsayı ve uluslararası ekonomiyi etkilediği günler kapımızda olabilir. Ama buradaki şu andaki politikamız ne? Aslında her iki taraf arasında Rusya ile tahıl koridoru açısından aslında bir koridor bölge, orta güç konumundayız. AB ve ABD'ye yakınlaşan ilişkilerimiz var. Şu andaki olumlu nokta olmamız borsa tarafından seviliyor ama yine bir hassas dönemeç içerisine giriyoruz diyebiliriz. Bir sonraki grafikte galiba.
Evet, onu söyleyecektim. ABD ile ilgili grafimiz vardı. Wall Street'in S&P 500'ü sene sonu tahminleri aracı kurumların.
Evet. Aslında biz eğer BIST 100 9000 endeks seviyesine çıkarsa tahminlerin daha başında kalıyor diye düşünüyorduk ama S&P 500 cephesine geldiğimizde 2024 tahminlerini hani geçti bile ilk 2 ay içerisinde, 1,5 ay diyebiliriz Şubat başında olduğumuz için.
Geçmişler.
JP Morgan'ın sene sonu tahmini 4200'dü. Zaten aslında çok revize geldi. Hem Kolonovic'in konuşmaları hem oradaki yine işlem deskinin açıklamalarını takip ettik. Morgan Stanley 4500 derken 4625'ler, 4750, 4800 diye giderken aslında baktığımızda 5000 üzeri fiyatlamaların daha az olduğu, tahminlerin daha az olduğu bir eğilim. Citi, Goldman ve Deutsche'nin 5100'de bir tahmini var. Bank of America'nın 5000'de bir tahmini var ki zaten bu seviyeye geldik sayılır. Oppenheimer ve Fundstrat'ın 5200 ve Yardani'nin 5400 gibi bir hedef tahmini var. Dolayısıyla S&P çok daha hızlı koştu. Ama bu hızlı koşmadan sonra bir miktar geri çekilecek mi? Kar realizasyonları gelecek mi? Biz hep ABD ekonomisinin aslında resesyona girmeyeceği fiyatlamasıyla beraber güçlü ekonomi, güçlü istihdam piyasası fiyatlamalarını takip ediyoruz. Ama dün işsizlik maaşı başvurularında beklenenden daha düşük geldi.
Düşük geldi.
Bu da aslında olumlu bir veri olarak yorumlanıyor ama hani 200 bin beklenirken 224 bin beklenirken 218 bin geldi.
218 bin gelmiş, 200 bin bekleniyordu. Pardon.
Dolayısıyla hani burada verileri takip ederken güçlü ekonomi verilerini daha çok sevecek ABD tarafı. Çünkü bilançoların da neredeyse %68'i açıklandı S&P cephesinde. %68'i bilançoda aslında baktığımızda kötü ayrışan bilançolar vardı. 2024 beklentilerini düşüren bilançolar vardı. Ama genel olarak tatmini sağladı diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Sevcan yorumların için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.